Herkese merhabalar. <laughs> Aden Hanım'la birlikte geldik, yine kavuştuk. Ee, Aden Hanım'ın e, kıyafetlerini göstereceğim bugün size. Aslında çok fazla bir kıyafeti yok. Ee, bu kadar bir çantalık ürün aldım yani. sekizinci ayımızdayız şu an ve şöyle bir e, benim aldığım o kadar bir çanta, çantada kıyafetleri var Aden'in. Hem pandemi nedeniyle çok fazla dışarı çıkmadığım için hem de annemler ve kardeşim sürekli internet olsun dışarılarda görüp aldıkları için ben de çok fazla almak istemedim açıkçası. Ee, şu an kendi aldıklarımı göstereceğim. Ee, daha sonraki videoda da annemin aldıklarını falan derleyip toplarım bir hepsini. Ondan alırım. Çünkü annemin e, aldıkları orada bir çantada duruyor. O yüzden e, ben sadece şu an kendi aldıklarımı göstereceğim dediğim gibi. Yani azıcık <laughs> ve öz bir e, kıyafetleri var diyelim. Şimdi şöyle direkt şunu açayım hatta bayağı. Evet, şöyle bir öncelikli pijama takımı var Aden'in. Hatta biraz yakınınıza geleyim, öyle göstereyim değil mi? Şöyle penguen desenli bir pijama takımı bu. altı aylık. Bu arada e, Aden'e kıyafet vesaire bakarken hep yazlık ürünler vardı. Biz daha hatta yeni yeni kışlık ürünler çıkmadı bile. Ben de yazlık ürünlerden de aldım indirimde olduğu için. Mesela bu e, Sobe'de indirimdeydi. iki lira üç lira gibi bir şeydi. Çünkü Sobe mağazası kapanıyordu. Öyle bir şey <laughs> aldım. Bunu daha geçen gün BİM'den aldım. Ya BİM'e ışık için gitmiştim aslında. Ee, şu top top ışıklar var ya, pompon gibi. Ledli. Onlar internette falan böyle yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk fiyatlarındaydı. Adem de eşime dedi ki BİM'e de geliyor bayağı uygun falan. Ve gerçekten onun için gitmiştim. Çünkü kırk liraya gelmiş. Aynı metre. Ee, üç metre bu da. Aynı ölçü falan. Şu an tabii anlayabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü o da şey ışık geliyor şu an. Ama yani özetle grili pembeli istiyordum. Ve grili pembeli buldum. Oraya gitmişken de şunu gördüm o sırada. Dedim ki bunu da alayım çünkü böyle baktım malına pamuklu <laughs> gibiydi. on liraydı, bir de ucuzdu. Dedim ki alayım ya, lazım olur <laughs> falan. Burada böyle e, küçük havlular var. Bunlar anneannemin işledikleriydi galiba. Ondan sonra bunları da böyle kullanırım diye düşündüm. Bu da ağız mendili.
Şöyle. Dediğim gibi çok az ürün var burada yani. Ben çok alamadım. Burada da altılı ilk aldığımız aslında <laughs> Adem'le ilk Aden'in alışverişi yani. Şu çıt çıtlı body'lerdi. Bunlar çıt çıtlı body diye geçiyor değil mi? Aynen. <laughs> Acemi anne. Sonra bunlar da babası flamingo desenini çok sevdiği için ve şunu almıştık. Böyle altılı çorap e-bebekten. Bu ikili çıt çıtlı otuz T L'ydi. Biraz daha geleceğim size. Ve sonra yine e-bebekten şunu aldım. Ee, böyle bir fırfır var şurada. <laughs> Filli. Bu da bir on T L gibi bir şeymiş. Ve e-bebek bu yeni doğan küçücük bir oyuncak bebeği olacak gibi bir şey. elli santimlik yeni doğan çıt çıtlı body şu. Ee, bir aylık. Bu ama nereden? Bu Civil'den galiba. Bu da aynı şekilde Civil'den pembe. Bu da sıfır aylık yine. Bunlar çok çok lazım oluyor diyor herkes. Uzun kollusunu da yeni buldum bu arada. Her yerde hala çok fazla kışlık ürün çıkmamış. Hep yazlık şeyler var. Ben de yazlık ürünler indirimdeyken bari şimdi yazlık ürün alayım dedim. Bunu Trendyol'dan sipariş etmiştim. Aslında bu karpuz kolluydu şurası ve burada fırfırı vardı. Ama e, <laughs> karşı cama bakıyorum. Ama böyle geldi. Ama çok sevdim yine de. Ve e, şunu Trendyol'dan sipariş ettim. Çok güzel ama kumaşın adı. Ve şunu. Bunun da burada böyle dantelleri var. Ve gerçekten şu üç ürün nerede geldi biliyor musunuz? İşte bu çantada. Görmüş olduğunuz çantada bu üç ürün gelmişti ve üçü çok uygundu. otuz T L mi neydi indiriminde. Ben de bütün ürünlerini buna koydum. Zaten azaldım ya kıyafet olarak. Yani şimdi size ne göstereceğim? Bu birçok ürünü Sobe'den aldık. Sobe'de bir A V M'de Sobe'nin mağazası kapanıyordu. O yüzden oraya girip Sobe'den bunları aldık. Şimdi diyeceksiniz ki biraz büyük değil mi? Bu dokuz aylıkmış mesela. Ama çok indirim vardı. Ve dedik ki yazlık ürün olsun, ne yapalım <laughs> alalım, durduramadık yani. Bunu mesela Adem almış. Ee, sonra şöyle bir yelek aldım. Aden'e üç altı ay. Çünkü tam bir kış bebeği olacak Aden. Şu an biz Ekim ayındayız. Aden işte Kasım sonu gibi, Allah nasip kısmet ederse de olacak. O yüzden aslında bana kalın şeyler çok gerekli ama kalın şey, e, şu an çok bulamadım. Yeni yeni çıkmaya başladı. Yazın baktığımda da anca bu şeyleri aldım yani hani yazlık ürünleri. Bunlar falan hep indirimdeydi mesela. O yüzden bunları aldım. Şöyle Sobe mağazasında beş lira mı yedi lira mı öyle bir şey, yani o derece. Şu işte bu tişörtleri aldım yazın giyer diye. Yazlık hepsi işte üç altı aylık mı altı dokuz mu ne. Bunları ek gıdaya geçtiğinde de herkes çok kirleniyor. Her gün iki üç kıyafet değişiliyor diyor. Böyle. Bu da Sobe'nin.
Bu gösterdiklerimin hepsi Sobe'nin yani. Bir sürü şey aldık oradan. Düşün yüz lira gibi bir rakam bir şey vermiştik. Bunu da babası beğenmiş. <laughs> Böyle fırfırlı. Aynı şekilde şu tişört. Hani böyle bir sürü üç altı aylık ürünü var Aden'in. Şu elbise. Uzun kollu. Bunlar hep Sobe mağazasınındı yani. Sonra şu, e, şunu aldım ben. Bu da S V ikiden bir elbise. Çok beğendim. Ve dediğim gibi yazlık ürünler indirimde olduğu için almayayım diyorum bir yandan daha şimdiden yazlık ürün falan. Ama bir yandan da yirmi T L falan bir de beğeniyorum. Sonra bulamam falan diyorum. E, kışlık ürün de yok. E, görmüşken bunları böyle aldım. Dediğim gibi çok fazla çıkmadığım için zaten anca bunları <laughs> aldım. Şunu çok çok beğendim. Zaten Adem için alıyorum bunları. Flamingo desen, kiraz, karpuz deseni çok seviyor yani. <laughs> Kızına öyle giydirmek istiyor. Şuna bayıldım. Ben keten şeyleri kendimde de çok severim giymeyi. Hani daha böyle rahat oluyor. Şu altında da bezi için hemen çıt çıt var. Komple çıkarmaya gerek yok. Bunlar da uygundu böyle yirmi yirmi beş liralık ürünlerde almış oldum. Şunu Civil'de gördüm. Yani diyeceksiniz ki Gamze niye bu kadar <laughs> büyük bir şey aldın? Bunu gördüm, otuz T L'ydi ve dedim ki hatta beyazını, e, hastane içinde alabilirim dedim. En küçüğü on iki aydı. O da bu. Ondan sonra en küçük bunu buldum diye dedim alayım. Hatta şurada böyle bandanası <laughs> falan var. Sonra dedim ki çocuk bunu on iki ayda niye giysin ya, bir yaşında falan. Ne bileyim yani böyle bir şey aldım. Belki hediye ederim bunu falan birine ama. Ama çok beğendiğim için ne yapayım? O yüzden alayım dedim. Bu Civil'de gördüm bunu da. Buna da bayıldım. Alttan çıt çıtlı böyle bir yazlık ürünümüz var. Aden'in <laughs> yazlık çok şeyi var da. Kışlık işte, a-, yani dediğim gibi anca ürünler çıktı. Yeni bakacağız. Bunlar da Civil'den sadece altlar. İşte, e, böyle çıt çıtlı body giydirip üstüne yeleğini, hırkasını falan giydirip altına da bunları böyle giydireceğim. Kendinden patikli ürünler. Ve şurada şöyle bir örgüden bandanası var. Bu en son gittiğimde işte yeni çıkmıştı. Bunları aldım. Bunlar çok güzel. Çok beğendim. Kadife bu. Ondan sonra böyle alttan çıt çıtlı. Ve bunun altına da şunu aldım. Böyle takım gibi oldu. Şöyle.
Şu da kedili ya. Böyle aldım. Takım gibi oldu bunlar da. Ve ne almışım? Yine kadife bir tulum almışım. Aden Hanım'a. Şöyle bir kadife tulum. Bunlar civil hep. Ondan sonra şöyle bir jile aldım örgüden. Altına kilotlu çorap giydirip içine de body <laughs> giydirip. Şöyle şuna bakın. Çok tatlı. Böyle bir şey aldım. Yani benim aldıklarım işte dediğim gibi bu kadar. Bir de böyle geçen gün e-bebekten çorap aldım. Kilotlu çorap. Bu da üç aylık falan. üç ay olunca işte o jilesiyle falan giydiririm diye. Ve e, Sobe'den şu montu almıştık. Bu da indirimde diye. E, bu bu sene tam olmaz çünkü bedeni yoktu ama işte seneye falan olur yani. Ama çok güzel bir kumaşı var ve çok kaliteli. Yani ora, o mağazada denk geldi gerçekten. Kapanıyor diye her şey o kadar ucuzdu ki zaten sonradan kapandı iki üç güne. Biz de böyle almış olduk ama kapanmadan. Aden Hanım'a benim aldığım yani kıyafetler gerçekten sadece bu kadar diye düşünüyorum ve bu kadar yani. Geçen gün askı aldım. Mesela bunu da yüz birden aldım. Aslında ben şeffaf kristal askılardan istiyordum. Çünkü benim e, bütün askılarım da, kendi askılarım da öyle şeffaf kristal askı. Ama onu bulamadım bulamadım. Sonra bunlardan üç dört tane aldım. E-Bebek'te gördüm. Sonra dedim ki E-Bebek'te daha önceden var mıydı acaba? Ben bakmıştım ama hatırlamıyorum. Çünkü çok sık gitmiyoruz. İşte şimdi yani bakalım ne yapacağız. Bir de annemdekileri de getirip buraya hepsini alırsam ne eksiği ne fazlası var ona göre bakıp tekrar bir eksiklerini tamamlamaya çalışacağım kıyafet anlamında. Çünkü onlarda tam olarak ne vardı hatırlamıyorum. Bana sorup aldıkları da var. Çok beğenip direkt aldıkları da var. Birlikte alışverişe çıktığımızda annemin aldıkları falan da var. O yüzden tam hatırlamıyorum. Bir de anneannesinden gelenleri çekerim. Sonra e, duruma göre bakarız. Ama <laughs> dediğim gibi ben bayağı az şey almışım. Normalde normal bir süreç olsaydı herhalde sürekli çıkıp çıkıp bir şeyler bakardım. Şimdi mağazalara girmek vesaire çok istemiyorum. Hamile olduğum için de zaten e, virüs iki katı önem taşıyor benim için, çocuğum için, kendim için. O yüzden bakalım neler olacak. <laughs> Ve sekizinci ayımdayım. Bir an önce hastane çantamı da hazırlamak istiyorum. Ama hastane çantası için hastane çıkışları istediğimiz beş altı tane hastane çıkışı vardı. Model olarak beğendiğimiz. Onlar da kalmamış. Yani beş altı tanesi de kalmamış. O yüzden ne yapacağız bilmiyorum yani. Bir an önce onu hazırlamam da gerekiyor. Çünkü şu an sekizinci ay Ee, her an Aden gelebilir <laughs> yani. Onu da birlikte hazırlarız. İnşallah şu hastane çıkışlarını alabilirsem. Evet, bu kadar kısa ve öz bir video olmuş gibi <laughs> oldu yani. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye de devam edeceğinizi umuyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. <laughs>